Şu Gonca Hanım'ın söylediği lafa bak ya. Eşyalarını toplamaya gelmiş. Sanki bu evde eşya toplayacak adam yok. Tamamen kendini acındırmak için yapıyor bu numaraları.
Baba Meleğe veda etmeye gelmiştir. Gidecek zaten.
Aferin Mustafa'ya ya. Aferin oğluma. Çocuğun velayetini bu kıza vermemekle çok akıllı bir iş yaptı. İnsan bu kıza değil çocuğunu ya köpeğini bile emanet etmez baksın diye be.
İyi akşamlar.
Melek nasıl?
İyi. Bulduğun pedagog çok iyi yönlendiriyor Nadire. Teşekkürler.
Ne demek?
Baba ben gidiyorum. Üstümde çok emeğim var. Hakkını helal et. İzin ver, elini öpeyim.
Yok kızım yok. Hadi. Sen bak işine. En iyisi o. İyi geceler.
İyi geceler. Görüşürüz Nadire. Melek sana emanet.
Merak etme.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz kızım.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ben eşyalarımı toplamak için gelmiştim. Çıkayım artık.
Bunca tatsızlığın arasında size güzel bir haberimiz var.
Yapma ya. Hayırdır?
Biz evleniyoruz baba.
Daha fazla beklemek istemedik.
Ne güzel bir haber. Çok sevindim.
Ya harika bir haber ya. Ya siz ne diyorsunuz ya? Geç bakayım. Geçin otur çabuk.
Gel.
Allah Allah. Kızım. Sana çok teşekkür ederim. Yani sayende ne zamandır oğlumu ilk defa bu kadar mutlu görüyorum ya. Hayırlı olsun. Çok teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim. Onu benim için bu dünyaya getirmişsiniz.
Ben bir Zeyno'ya bakayım. Hastaneden geldiğinden beri görmedim.
Bak bak oğlum bak. Hatta bu haberi de ver, belki iyi gelir kızcağız ya.
Tamam baba.
Nadire, biraz konuşalım mı? Sana bir şey danışacağım.
Tabii canım. Hadi gel konuşalım.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hadi bakalım görüşürüz.
Bazen hayatımız alt üst olur. Yolun sonunda gibi hissederiz kendimizi. Sonra bir bakmışız günler geçmiş. Bir bakmışız o acı dediklerimiz bizi büyütmüş. Yepyeni bir insana dönüştürmüş. Daha özgüvenli, daha cesur. Sen de öyle olacaksın Zeyno. Sadece birazcık zamana ihtiyacımız var.
Ben yolun sonunda değilim ki amca. Tam ortasındayım. Kala kaldım. Hiçbir yere gidemiyorum. Gidemeyeceğim de. Biliyorum bir daha yürüyemeyeceğim.
Onu nereden çıkardın?
Herkes benden saklamaya çalışıyor. Biliyorum işte.
Yok öyle bir şey. Sakın kötü düşünme. Ne gerekiyorsa, daha hızlı iyileşmen için ne gerekiyorsa elimden geleni yapacağım. Başka doktor, başka hastane, gerekirse başka şehir.
Bunları babamın düşünmesi gerekmiyor muydu? Ama doğru, artık bir babam yok.
Anlat diyorsun da Maria. Ne anlatayım, nereden başlayayım? Şahin bir halt yedi. Şimdi ergenler gibi sorumluluğunu alamıyor. Zeyno'yu biliyorsun zaten. Belki bir daha yürüyemeyecek bile çocuk. İclal'in insan yüzüne bakmaya kıyamıyor. Hayatının şokunu yaşadı kadın. Ya bir de Nisan var tabii. Ah Nisan. Gitti bu yaşta evlendi. İşte anlat dedim Maria. Daha ne anlatayım?
Peki sen Nadire? Sen nasılsın? Başka bir şey var sende. Başka bir üzüntü var gözlerinde. Bak anlatmak istersen buradayım. İstemezsen omzum var, yaslanırsın.
Çok çaresizim Maria.
Çok seviyorum.
Ah canım. Bak eğer seviyorsan sevgine sahip çık. Ne olursa olsun bırakma onu. Tuttun ona. Ah canım gel.